Var.
Harika bir uçak.
Aynen senin de söylediğin gibi günün son Miramar maçı için, yani bu kadar büyük bir harita için bence çok güzel, çok mükemmel bir rotasyon var.
Oo, süper. Muhteşem.
Cidden çok güzel bir circle geldi.
Gerçekten güzel.
Oturside ekibine doğru bir geçiş gerçekleştirdi. S iki ekibiyle yakınlaşmaları var. Onları da daha bu bölgede hep Seven'ın aklamayı başardı. Skanzi bu arada sesini çıkartmadan bekleyişine devam ediyor. Kalse'den bir açı alacak zannedersem. Kalse'ye doğru bir sprey denemeleri gelebilir. Kalse şimdi takım arkadaşlarının olduğu bölgeye doğru ilerleyiş gerçekleştirecek. Skanzi bu bölgede sabırla bekliyor diyebilirim sevgili Tuna. Ama Skanzi atışlarından isabet gelmedi.
Kenzi orada da atış. Atışları vardı ama.
İstediği atışını gerçekleştiremedi. Karşıdan mükemmel bir refleks. Orada Skanzi'nin kill skorunu almayı başaran isim oldu. S iki G ekibi Timber bu bölgede tek başına üzerine doğru gelen iki yanıcı var. Oturside ekibi Woody ve Ta'yı görüyorum. Ayakta kalan son iki isim olarak. F O X bu arada Beşiktaş ekibinden son snipe'lamayı başardı. Ben bir o bölgeye doğru da geçeceğim sevgili Tuna, çünkü bu bölge bayağı bir karışık diyeceğiz. Beşiktaş ekibi bu bölgede, Solis ekibi bu bölgede, F S V Wildcats ekibi bu bölgede. Sol taraflardan Lovazin ilerleyişine devam ederken kralların üzerine doğru oynayacaklardır diye düşünüyorum. Ki aynı esnada buradan D F X Beşiktaş'ın atlamayı başaran isim Rise. Tekrardan gerçekleşmeye çalışacak ama ikisini basması lazım hemen hızlı bir şekilde. Raul bu arada burada Solkay'ın akladı. Raul'un aklayan vuruş geldi. Lovazin hemen kralın üzerine oynayacak. Lovazin kralın aklayan vuruş yaptı. Sıvı çıkış gerçekleştirilmesi gerektiği düşünüyorum bu bölgeden. Festival Test ekibinden Boran ayakta kalan son isim White ona yakın durumda. White belki o bölgeden o kesik oranı çekebilir ama şimdi nasıl olacak?
Yani biraz sakinlemişken <laughs> araya girmek istiyorum ama F S B Wildcats ekibi bu kadar arada kalmasına rağmen gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani Polis ve Beşiktaş Espor oyuncuları arasında kaldılar. Güzel mücadele verdiler orada. Evet, kayıplar verdiler. Şu anda tek oyuncuları var ama iyi tuttular bölgeyi ya gerçekten. Bu arada Owner Happy'yi düşüren vuruşunu yaptı. U M P ile güzel bir vuruş yaptı orada. Kill skorunu da aldı. Owner hiç durmadan namlusunu hızlıca diğer Digital Athletics oyuncularından Rozix'in üstüne çevirdi. Takım arkadaşlarının desteğiyle o bölgede Rozix'i de düşürüp kill skorunu aldılar. Dark artık ayakta kalan son isim. Ise bu arada Solkay'ı bitiren vuruşunu yaptı. Böylece futbolist ekibine de veda etmiş olduk.
Ama Solkay da gitmeden önce Beşiktaş ekibinden Rise'in kill skorunu çekmeyi başardı. Digital Athletics ekibinden de Dark Seven'ın kill skoru geldi şimdi.
Evet, o arada ya sanki Fenerbahçe'nin açısı ve coverları biraz daha iyi gibi Nextria Gaming ekibine karşı. Fenerbahçe'nin elinde nade mi yok, denemiyor mu, sonraya mı saklıyor bilmiyorum ama yani atacakları nade'ler çok etkili olabilir. Frozen bu arada Çok enteresan şeyler deniyor. Yerini aldı Frozen.
Şu anda bir flank, flank denemesi gerçekleştirdi ki o flankte gayet de başarılı oldu. Çok da güzel bir yaklaşım gerçekleştirdi. Hemen arkasından bir de nade denemesi gidiyor şimdi o bölgeye doğru. Falki'nin olduğu bölgeye doğru. Neden çok bekletilmemesi gereken nade'ler bunlar sevgili Tuna. Tekrardan uzaklaşmaya çalışan isim ama Falki müsaade etmedi buna. Frozen'ın kill skorunu çekmeyi başaran isim oldu. Aslında burada Frozen'ı biraz daha şöyle söyleyebilirim. Kendini takım arkadaşları için feda etti diyebilir miyiz sevgili Tuna?
Yani mermilerin önüne attı kendisini <laughs> orada biraz.
Yani biraz daha bence takım arkadaşlarının yaklaşabilmesi için burada kendini feda etti. Ben onu gördüm.
Bu arada sıkıca başladı. Nihat da şimdi Fenerbahçe oyuncularının üstüne oynamaya başladı. Folki'yi gördü orada. Derken Nox'un vuruşlarıyla Nihat naklanan isim oldu. Yekta şimdi deneyecek. Silas bu arada Galatasaray Spor'dan Messi'yi düşürmeyi başardı. Hızlıca da kill skorunu çekti. Nihat oradan infosunu veriyor Yekta'ya, Kudur'a. Sanki oradan bir ufak infolarını verdi yerleriyle ilgili Folky ve Nox'un.
Ve şimdi Yekta bu bölgede Kınak'la karşılaştı.
Folky bir
Kınak kalan isim. Falki hemen üzerine oynadı. Nihat'tan ayaktan isim oldu. Kudur ayakta kalan son isim Next Gaming ekibinden kitini hemen hızlı bir şekilde basması gerekiyor ama altı saniye aynı esnada S iki G ekibi arkalarından Galatasaray ekibi denemelerine devam ediyor. Falki ile de şimdi karşılaşan isim oldu. Falki oradan okey skorlarını çekti ve Next U I Gaming ekibi aramıza veda eden isim oldu.
Evet, Fenerbahçe iyi korudu yerini. Defansını iyi yaptı. O bölgeyi iyi coverladı. Evet, kayıplar verdi ama fight'ın galibi oldu. En azından sıralamada bir sıra daha yukarı çıktılar. Ve Kalse sürekli o bölgede Supermassive Blaze oyuncularını rahatsız etmeye devam ediyor. Arkon oyun alanına girdi ama Pezel'in vuruşlarıyla.
Arkadan doğru. Speseli mi aldı? Aynen. Yani yeni bir circle gelecek. Şimdi bakalım artık beşinci circle kapanıp altıncı circle'a doğru geçiş gerçekleşecek. Speseli bu arada biraz o yükseklik avantajına doğru çıktı. Kalse'ye doğru gelen sprey denemeleri var. Çünkü gayet de başarılı spreyler. Sevgili Tuna.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzeldi. Silas'a da hasar vurdu orada sanki.
Kör Cerrah Silas'ın aracını patlattı orada. Silas'a hızlı bir veda mı ettik? Supermassive Blaze oyuncuları yerini almış durumdalar. S iki G, dokuz yüz yedi Fenerbahçe, Galatasaray, Surreal ve F S B Valkes ekibinin son temsilcisi Boran. altı takım on dört oyuncu derken Folki'nin vuruşlarıyla Boran oyun alanına veda etti ve beş oyuncu kaldık. yirmi bir dakika, yirmi iki dakikayı geride bıraktık. yirmi üçüncü dakika içerisindeyiz. beşinci circle yaklaşık kırk saniye sonra altıncı circle'a giriş yapmaya başlayacağız. O da Supermassive Blaze on kill sayısına çıkmış.
Bu arada Tron infosu olmadan ilerleyiş gerçekleştiriyor. Şu anda Suriyeli ekibinin üzerine doğru ilerleyecektir diye düşünüyorum ki mükemmel bir refleks. Arkon'un aklamayı başardı. Çeta hemen o bölgede. Çeta'dan aklamayı başaran isim olacak mı dedim ki Tron buradan Çeta'dan aklamayı başardı. Tron neler yapıyorsun?
On iki knock'ını aldı. Şimdi kill skorlarını almak için de ilerleyecek. Takımının hanesine iki kill daha yazdıracak orada. Tron kendisinin ikinci killini aldı. Takımının on birinci kill skoru. Şimdi üçüncü kill skorunu ve takımının on ikinci kill skorunu aldı Tron. Orada Thompson,
Böylelikle beş takım on oyuncu.
özür dilerim Thompson diyorum, U M P oyuncular arasında tekrar bir popüler olmaya başladı gibi. Dikkatimi çeken silahlardan biri.
Son gelen güncellemeden sonra seriliği bayağı bir hızlandı sevgili Tuna. Yani
Yani U M P o yüzden oyuncular arasında tekrar özellikle yakın mesafede ciddi bir şekilde böyle, e, popülerleşmeye başladı. Tercih edilmeye başlandı. Orada S iki G Folky ile karşılaştılar orada. Folky ve S iki G ekibi.
özellikle de şey olarak görüyoruz. Misal bilmiyorum dikkatini çektim ama tutamaç olarak lazer kullanılıyor.
Evet, lazer, lazerle tercih ediliyor.
Dikey, açılı, yarım, ne bileyim e, tutamakların hiçbiri kullanılmıyor. Sadece lazer kullanılıyor. En azından benim gözlemlediğim o.
Yani.
Genel olarak tercih edilen.
Orada Nox tekrar bir knock aldı.
Şu
Seven'da Arkon'u bitiren vuruşunu yaptı.
Tron Red Seven bu arada Tron'un aklamayı başaran isim de hemen hızlı bir şekilde kill skoruna çeken isim oldular. Shelby Galatasaray ekibinden ayakta kalan son isim olarak görüyoruz. O da şimdi Circle dışı kalacak.
Şimdi Shelby'nin yeri iyi. Fakat artık oyun alanı geldi. Shelby'yi oyun alanının içerisine doğru itmeye başlayacak yavaş yavaş. E, ilerlediği zaman hemen sağ tarafında Sevim var. Kör Cerrah ikilisi onu bekliyorlar. Diğer bölgeden inmeye çalışırsa bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oyuncuları orada. Zaten S iki G güzel yer tutmuş durumda. Neredeyse bulunduğu bölgeden hiç kimseyi oyun alanına sokmamak için çaba veriyor derken Shelby orada knock'ını aldı. Sonrasında da oyun alanına veda eden isim oldu. S iki G yerini korumaya devam ederse bu şekilde Galibiyeti alabilir. Rip yedi, Seven'ı düşürdü. Kör Cerrah şimdi Supermassive Blaze ekibinde ayakta kalan son isim. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'de Nox ve Folky ikilisi oyuna devam eden isimler.
Ya da Falki Timber'ın akladı hemen hızlı bir şekilde kill skorunu çekti. iki ikilik bir karşılaşma sevgili Tuna. S iki G ekibini görüyoruz. Fenerbahçe ekibini görüyoruz. Karşılıklı nade denemeleri var. Seven burada nade deneme, nade denemesini gerçekleştirecekti. Vazgeçti mi diyelim ama Kalse'nin neydi? Crocs'un akladı. Şimdi artık biraz daha hızlı oynamaları gerekiyor. Köşeler bu arada Kalse'nin üzerine doğru oynayacak. Kalse takım arkadaşları Seven'dan da destek geldi hemen hızlı bir şekilde Kalse ve oradan o kesin skoru çekmeyi başaran isim oldular. S iki G ekibi win mi geliyor yoksa sevgili?
Yani şu anda avantajlı durumdalar. O galibiyeti alabilirler. Bu arada Kör Cerrah'da söylemeden geçmeyeceğim. Çok güzel dodge'ladı orada Kalse'nin vuruşlarını. Kalse'yi güzel dodge'ladı ama sonrasında Rip'ten gelen vuruşlara çok fazla dayanamadı derken Kalse o son darbeyi vuran isimdi ve takımına galibiyet.